Selamlar arkadaşlar. Bugün spor videosuyla karşınızdayım. Şimdi herkes sarı kıyafetle çekildim. Kutay Yanık hesabıma dediler ki bu hesap gerçek mi? Gerçek arkadaşlar. Öncelikle spor shoulder press yapacağım. on kiloluk dumbbell'larla toplam yirmi diyor. on beş tekrar attım. Hatta TikTok'a da attım. Şimdi kaç tekrar gelecek? Işığı uzak yapalım. Bu güzel. Evet. Evet. Dizden destek alıyorum. Belim sakat olmasın diye. Tamam. Başlayayım mı shoulder press'e? Kaç tekrar çıkacak? Uf. Bir de bittim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, hadi rekor on altı geliyor mu? on altı geliyor mu? Bu sayı geldi. on altı tekrar shoulder press. Gayet iyiydi. Sonra biraz zıplamak zorunda kaldım. Bacaktan da destek aldım. Omzumda çok iyi bir hissetme var. Galiba yarın omuzlarım çok iyi olacak. Çünkü ilk defa hissediyorum. Ciddi bir şekilde. Evet. Şimdi hep ayakta hammer curl yapıyordum. Oturarak hammer curl daha faydalıymış. Bunu deniyoruz. Bakalım öyle mi yoksa ayakta mı daha iyi? Gene oturduk. Dur. Şırak yapmaya gerek var mı arkadaşlar? Bence yok ama. Şu dumbbell'ları alıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Öne geçiyorum biraz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Uf. Daha iyi hissettim. Evet. Shoulder press pek nizami olmadı ama normalde şöyle yapıyordum. Şuraya kadar koyuyordum. Şöyle yapıyordum. Fakat ben zaten video öncesi iki set shoulder press yaptım. O yüzden shoulder press yapacak halim yok. Shrug deneyeceğim. Omuzlarım bir açılsın. Kemikten çok sıkıştı omuzlarım. Önde. Bu shrug. Tamam, yeter. Önemli olan omzunu açmanız. Her insan genetiği farklı olduğu için bazı insanlar böyle omuzları açılır. Bazıları böyle, bazıları böyle, bazıları böyle. Genetiğe doğru değişir bu. Çünkü omuz açma genetiği herkeste farklıdır. Hangi hareket denesem? Mesela tek akse press. Kaç tekrar gelecek? Çok merak ediyorum. Hop. Tamam. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gelecek mi? Hatta on bir de gelir. on iki de gelir. Evet. on iki tekrar geldi. Omuz ve trapez hissettiriyor. Şimdi diğer kolda sıra. Oh. Bunda biraz yapamam on iki. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki gel. on iki. beş dakika olmuş. Bir hareket daha da yapayım. Sonra bitireyim videoyu. Omuzlarım yanmak üzere de. O yüzden biraz ısınıyorum. Başka ağırlık antrenmanı.
Bir haftadır dumbbell row yapmıyorum. Bir haftadır. Şimdi süper set dumbbell row yapacağım. Overhead press, axle press, ay, overhead press, e, dumbbell row press, süper set nedir? Açıklayayım. beş defa böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra kaldırıyorsunuz. beş defa da şöyle böyle yapıyorsunuz. Bakayım ben kaldırabilecek miyim? Evet. Süper set ilk defa deneyeceğim. Normalde spor hayatım boyunca süper set yapmadım. Başlıyorum. Uf. beş. Hatta on tekrar yapayım. Evet. on tekrar yaptım. Hatta on bir olsun. Şimdi ise overhead press. Buna beş tekrar yapacağım. Ah, gözüm gitti. Bir şey olmadı şükür. Bir set daha yapacağım bu süper setten. Başka süper set ne deneyebilirim? Şey deneyebilirim. Tek dumbbell curl, e, tek axle press. Bu da bir süper settir. Bakalım işe yarıyor mu? Tek el gene. bir, iki, üç, dört, beş. Efendim. Geri geldim arkadaşlar. Annem bana karpuz verdi ve daha enerjik oldum arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. <clears throat> Şimdi dumbbell curl süper setimizi devam ediyoruz. En son ne yaptığımı hatırlamıyorum. dört beş dilim karpuz yedim. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. bir.
Of. Yorgunluktan ölüyorum arkadaşlar. Bu galiba spor videosu yedi oldu ve çok terledim. Bu antrenmanda neler çalıştık söylüyorum. Kol, omuz, triceps. Daha da var, unuttum. Biceps, damar, kemik. altı tane vücut çalıştık. Bir de azıcık göğüs. Böyle hareketlerden etkili olan. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. Tiktok kanalıma da abone olun açıklamada. Bay bay.